Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki videomu çekmiş olduğum root programının <laughs> nasıl kullanılacağını göstereceğim. İlk başta root programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra karşınıza eğer telefonunuz rootlanmışsa böyle sayılar çıkacak. Biz hemen şurada görmüş olduğunuz kilit desenine basıyoruz. Sakın diğerlerine ellemeyin, yoksa telefonunuz bozulabilir. Buna basın arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bu soru işareti ve çarpı bu kullanmış olduğum Game Hacker programını devre dışı bırakır. Yani sizden root istiyor olabilir. Mesela ben size bir örnek göstereceğim. Ben bunu çarpı işaretliyorum. Şimdi bundan çıkıyoruz ve Game Hacker'ın <laughs> perisini değil de durmaya zorla diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Game Hacker'ımızı açıyoruz. Açtıktan sonra Requesting root access diyecek. Bakın size böyle bir şey çıkacak. Unroot, rooted falan çıkacak. Root'da basıyorsunuz. Bundan çıkıyorsunuz böyle. Peki biz bu programı <laughs> nasıl aktifleştirebiliriz? Tekrar root bölümüne giriş yapıyoruz. Gene kilit desenine basıyoruz. Buradaki kırmızıyı <laughs> evet'e çeviriyoruz. Yani yeşil yeşile çeviriyoruz. Sonra bundan çıkıyoruz. Ondan sonra Game Hacker'ımızı açtığımızda size root success diye bir şey çıkacak. Evet, yani Game Hacker açılmış durumda. Peki şimdi 360 root'un birkaç özelliği daha var arkadaşlar. Biz bu root'u ister kaldırabiliriz ki onu nasıl kaldıracağımız konusunda size bilgi. Siz direkt bunu kaldır yapıyorsunuz. Otomatikmen kaldırılacak falan yazıyor. Ben bunun videosunu da çekeceğim size arkadaşlar. Ama bir sonraki videomda görüşmek üzere.